Evet. Hep dediniz ki Pınar sofra hazırlamadı. Pınar öyle yapmadı. Pınar böyle yapmadı. İşte muhteşem bir masa hazırlamış gelinim. Çok güzel. Kurt gibi de açım var ya şimdi bir an önce gelse de başlasam diye. Ondan sonra bakalım neler hazırlamış yeni gelinimiz. Neler yapmış. Vallahi bilmiyorum, mutfağa hiç girmedim. Sadece salata olduğunu söylediler. Böyle.
Salatayı alacağım dedi de.
Salatayı alacağım dedi.
Ha.
Evet. Ya işte. Sabırlı olacağız arkadaşlar. Öyle her şey bir anda olmuyor. Olmaz. Ben de şaşırdım. Musti geldi beni aldı. Anne dedi gel dedi bize dedi gidelim dedi. Ne oldu oğlum dedim. Video çekerik dedi ya bir şey olmadı falan dedi. Bir girdim içeri, aha sonuç böyle. Maşallah ellerine sağlık. Ne güzel de hazırlamış. Bende bile yok bu beceri yani, öyle söyleyeyim. Şimdi derler pancardan başka bir şey bilmiyorum ki, Face'te öyle yazmışlar. <laughs> Sarmada ama gülücük koymuş ama espri yaptı herhalde. Ay. Ana bir acıktım ki vallahi. Ya. Ay çok şükür. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ay. Ay. Ya. Ay. <laughs> Ay Pınar'ım ya, eline sağlık bir tanem ya.
Afiyet olsun annem, afiyet olsun.
Ay canım benim, o kadar laf söylediler değil mi?
Evet ya.
Çağırmıyor, etmiyor.
Doğru.
Bak ne kadar güzel. Bir de
Ancak fırsatım oldu anne, çalışıyorum biliyorsun.
evet aşkım, yok ben beklemiyordum zaten, biliyorum Mustafa ansızın geldi aldı beni evde.
Evet. Doğru.
Hiç haberim yoktu, sürpriz yapmışlar. Canım benim ya, harika her şey.
Ben diğerlerini getireyim.
İçli köfte de yaptın ha?
Evet anne. Dün akşam yaptım tek tek böyle.
Ay annesiyle beraber yapmışlar.
2 saat sürdü. Evet. 2 saat sürdü biliyor musun?
Çok güzel. Oo. Gerek yoktu annem ya. Şöyle içli köfte arkadaşlar.
Olsun anne.
Süper yani. Tamam tamam, buradan almıştır anneciğim. Heh. Hadi annem falan da gelsin.
Ellerine sağlık aşkım.
Geliyor annemler de.
Annen niye konuşmuyor? Görünmek istemiyor videolarda.
Rahatsız da biraz o yüzden.
O yüzden mi?
Grip olmuş, sesi falan çıkmıyor.
Ha, beni almayın dedi de o yüzden galiba.
Şey sesi falan çıkmıyor.
Ha, tamam tamam, sıkıntı değil.
Yok aşkım.
Sesi kısık ya o yüzden.
Tamam.
Dur bebeğim.
Şarkı söyletmeyeceğiz neticede yani. <laughs> Salata efsane.
Şey olmuş mu?
Heh.
Bunun parası var mı?
Al kızım çorbayı koy. Heh.
Bana da. Bana da sor.
Ha, tamam tamam sana da. Hadi gelin hadi çocuklar. Heh.
Ha.
Pınar ne, cennet çorbası mı yaptı?
Evet anne.
Ha, abu çok o.
Al.
Hı.
Al.
Yersin anne yersin, bir şey olmaz.
Benimkini de.
Heh.
Heh. Mustafa geç yavrum hadi.
Al.
Heh.
Al benim canımı.
Ama şimdi annen yapıyor Pınar servisi. Ayıp olmasın ona.
Bir şey olmaz.
Heh. Özoş hadi gel.
Tamam geliyorum anne.
Gel yavrum hadi. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Heh. Heh.
Hı, Allah.
Hadi. Senin parmağındaki ne oğlum?
Bırakma işte, bırak çatalı.
Sen bunu ben şey programda yaptım diye mi yaptın Pınar?
Evet anne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Beğenirsin diye yaptım.
Ye aşkım.
Ya sen ne versene.
Hadi çorbanı ye anneciğim.
Ya sen ne versene.
Güzel olmuş hazır çorba gibi.
Afiyet olsun.
Yarın tabağı versene aşkım. Hadi al biraz.
Hop ana. Şunları aç karnına susama bunu.
Hadi ye aşkım, yesene sen.
Ama şeker bu.
Al Pınar.
Tamam dur soğutturayım.
Biraz daha.
Biraz daha.
Beğendin mi anne, yapabilmiş mi?
Panikçiyim konuşmuyor bile.
Biraz daha.
O şey çenesi ağrıyor da dün çok gülmüş.
Hasta ya.
Aa.
Ha, çenesi ağrıyor.
Bir de boğazları ağrıyor hasta.
Anne hem limon da şekerim.
Tamam aşkım dur. Soğudu mu? Soğudu mu?
Anne limon da şekerim,
Soğudu anneciğim.
El sallıyor sana.
limon da.
He,
Ha.
Limon
Limon
canım benim.
mu?
da.
Sen de ona salla.
Ne aşkım?
Limon var mı? Limon istiyor hanımefendi.
Salla salla.
Limon mu yokmuş? Bu limon sıkılmıyor buna aşkım.
Yok limon.
Bak kimse limon sıkmadı.
Evet
Ye.
Hı hı.
aşkım hadi.
Hı hı. Ama Pınar salatan süper olmuş ha.
Ama atmak gelmiyorlar ki.
Aa.
Al aşkım.
Atmak gelmiyorlar.
Ekmek alırız anneciğim.
<laughs>
Sen şunu bir iç. Dur elim ağrıdı hadi.
Bırak kendisi ya. Bırak kızım.
Yetişemem ki.
Ha. Yavrum görümcenin çorba yok.
Aa,
Aa.
Allah Allah.
pardon abla.
Al bakalım.
Ben yıkamaya çalıştım.
Yo yo.
Baba, baba.
Görümceye.
Aa aşkım. Ekmek mi anne? Üstüne dökme anneciğim.
Heh, Bandayı bak abin ne güzel yiyor.
Bunun altına bunları koyayım ben ya. Dur anneciğim.
Heh.
Sev aşkım az bir al sana şöyle.
Hı?
Aha bunun üstüne otur kızım hadi.
Aha.
Ah, olmadı. Heh. Tamam.
Şimdi ye.
Dökme kızım, yengen masa örtüsü kirlenmesin çocuğum. Heh. Pınar biraz döktü ama.
Olsun.
Heh.
Allah.
Ablanı niye altın kaşık vermiyor? Ha?
Altın kaşığı mı gitti Pınar?
Evet kalmamış.
Hem tabağımı unutuyor hem kaşık farklı veriyor.
Ben
Biz de koşa koşa geldik deli gibi.
Çok koşmasaydın anne.
Herhalde o beni gelmeyecek zannetti.
He?
Çok koşmasaydın, yormasaydın.
Koştuk valla. Deseydim ben de bir şeyler hazırlardım evde. Bakayım Pınar içli köfteyi nasıl yapmışsın? Çok güzel olmuş. Aynı germeç ağızlı gibi yapmışsın. Hı. Onun tarifine baktınız değil mi?
Evet.
Ama anne hem salata. Anne hem salata.
Salata mı? Dur. Bir saniye. Aşkım dur. Gözüme girmesin.
Salata.
Hı. Hı. Ah. Salata. Anneciğim dur dur dur.
Bu şeyde bizde yediğimizden daha iyi olmuş ha.
He.
Değil mi?
Aynen. Ne olacak? Germeç ağızlı özenmemiştir bize. Bak tarifinde daha güzel yapmış, gördün.
Hmm.
Hı.
Alayım anne tabağını.
He. Hanifciğim eline sağlık canım benim ya. Patlıcan da mı yaptınız fırında? Oo, süper.
Ben de öyle biliyordum.
Alayım mı?
Hı hı.
Bir saniye anneciğim.
Alamadım. Ben alamadım ya.
Pınar patlıcan annen mi yaptı sen mi?
Annem yaptı anne.
Ama babanı sevmiyor. Tuzu az olmuş bunun.
Aslında çok sever ama. Alayım abla tabağını.
Ama güzel yeniyor. Mahallede de bayağı çocuk var Mustafa sizin ha.
Hmm.
Sevoş.
Benim seni var.
Sevoş'um. Senin o.
Hı.
Benim seni.
Senin saçın.
Senin saçın. Hı. Benim saçım.
Tülüp kafa.
Hı.
Şöyle.
Al kızım.
Musti.
Hı.
Tamam.
Bir gün ayarlayın.
Hı hı.
Tamam.
Öyle şahit olmak kolay değil. Sizin şahidin elini öpmeyi götürüyor.
Ha.
Gidelim anne.
He.
Gidelim.
Değil mi?
Gidelim tabii ki de anne.
El öpmeye mi gideceğiz?
Bir çeyrek bir çeyrektir yavrum. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Ya şahidin eli öpmeye gidilir yani bence.
Anne.
Hı.
Anne başka
Ver tabağını versin yenge.
Ne koyalım?
Pilavlarından koy yere. Az koy ama.
Anne annem istiyor.
Tamam pilav da koysun.
Musti ocakta sarma pişiyordu. İyi ki yedikten sonra gelmedi.
Şey, tuz.
Tuz. Alıyorum.
Hı.
Çocuklara az koyun yavrum.
Ekmek alabilir miyim?
Buyurun anne.
Aynen.
İstiyor mı?
Hı. İçecek mi? Hı.
Hı,
Hı.
Bardak burada var yavrum.
Anne bir de pilav.
Hı. Güzel mi pilav? Hı. Al.
Koydur oraya.
Tamam.
Bir tane daha ver de aşkım.
Hı hı. Hı.
Ay yavrum.
Bunlar bardakların da güzelmiş ha, mavi mavi.
Bana da.
Tamam.
Bana da sosu.
Ah.
Tamam al.
Al sana.
Evet aşkım.
İşte anne.
Şuraya mı koyalım? Tamam. Su içiyor musun?
Patlıcanı yedim yuttum bile.
Tut diye verdik.
Hı.
Ben de pilavı yaptım.
Ne anneciğim?
Çavaşı da var.
Al salak.
Ya anne ben oradan alayım.
İyi tamam, sen oradan al.
Bizim bakkal ekmeğin işini boş veriyor da.
Hmm.
Anne bir daha yapıyor. Bunda. Bir daha.
Yengesi pilav.
Ama.
Sade pilav mı?
Hı hı. Al.
Yok.
Ama iki elinle tut.
Pınar'ım elinle yesene yavrum, sanki misafirlikteyiz ha.
Siz misafirimsiniz anne.
İçli köfte böyle yiyeceksin yavrum.
Bu da bizim caminin hocasının oğlu.
Hmm.
Ha. Babası ilahi dinliyor, oğlu.
Bayağı eğlenceli.
Ha.
Annem yolladı.
Hmm.
Oğlum yesin diye ondan.
Aynen.
Çok sever oğlunu. Ama bugün annen neyse bir gıcık geldi gözüme. Düşman gibi görüyorum onları orada. <laughs>
Öyle deme kız.
Anne salata nerede ya? Anne salata nerede?
Altın.
Ben de salata uğraşıyorum. Onların baş onları yiyor onlar.
Şu an yemeğe devam ediyor.
Onlar. Bak onları yiyor ya. Bak arada.
Ne düştü? En tasarımı düştü.
Sanki birisi gelecek ha pat diye. Siz ne yapıyorsunuz deyip giriş yapacak sanki. Ağırlık bastı bana.
Anam! Bu ne yapıyorsunuz siz burada?
Aha. Ana. <laughs> Allah senin belanı kaldırsın değil mi?
Anam bu kadar konfeti de götürmüşler yok ha evime.
Bunu da mı çağırdınız siz?
Ga hiç utanmak utanmıyorlar ga.
Evet.
Tövbe estağfurullah.
Sen tatile gitti dedim bunları.
Anam içli köftelerim bile yemişler ga. Kim hazırladı size masayı?
Kız sen ne arıyorsun ta Beykoz'da? Beykoz'a ne zaman geldi?
Ben gelirim her yer. Benim içli köftelerimi niye pişirip de yediniz?
Aa, kız sen yoksa akşamdan mı geldin buraya?
Ha ben Pınar dedi ki dedi kaynanamları dedi çağıracağım teyze dedi ne olur gel dedi.
Aşkım
Anam dedim o pis boğazların karnı doymaz kızım dedim sen doyuramazsın onları dedim.
Nereye bunda?
Al.
İlle de gel dedik.
He.
Vay başıma gelenleri görüyorsunuz mu siz?
Ben sana da.
Tamam.
Ben sana da.
Allah'ım rüyada mıyım ben? Ne oluyor ben hiç aklım ermedi.
Hiç ben mi rüyadayım acaba ki? Ben mi rüyadayım ki? Kabus mu? Rüya da diyemeyem. Bu biraz kabusa benziyor. Bu ne ga?
Hadi otur sofraya otur.
Hobbit nerede?
Hobbit av balkonda.
Ha bir Hobbit eksik de o yüzden dedim.
Bana bak gelinimin masa örtüsüne dökme yemeği. Çok.
Ha ne güzelmiş ga. İnanmazsın. Bana da çok tanıdık geliyor bu masa örtüsü. Bilemezsin sen ne kadar tanıdık geliyor ga. Bak o salatayı da ye.
Pardon.
Ye ye. Çekinme. Benim malım gibi ye.
Canım.
Yok be. Kapıyı.
Ana içli köftelerim de gitti.
Mustafa çok uyanıksın ha.
Hadi şimdi. Şimdi.
Hep bana oyun oynuyorsun Mustafa.
Veme veme o tarafa doğru. Allah şu hacı enişteyi de ne kadar tok gözlü adam şoka girdi herhalde. Ne biliyor o tarafa doğru içli köfteler.
Aa biz Pınar'larda, kız biz sende mi?
He ben de siz tabii.
Tövbe estağfurullah.
Rüya mı gördün kız sen?
Ben
Tabii gelini çağırsın diye pek ya ay gidi ecim bozmaya dedim seni.
biri beni uyandırsın bu rüyadan. Ben neredeyim? Ben esiyorum şu an. Ha Esenler'deyim.
Esenyurt'ta yok. Gene Esenler'e götürdü beni.
Ama ay ne bileyim ben esiyor ötelere.
Hoş geldiniz canlarım, ciğerlerim.
Hoş bulduk canım. Evet bu bir sürprizdi arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Evet, tanıyanlar tanımıştır zaten.
Anlayan anlamıştır zaten. Aynen.
Bu arada sizler de arkadaşlar hoş geldiniz evimize. Pınar'cığım, yeni gelin masası senin şerefineydi aşkım.
Benim telefon nerede ya?
Sizin
Aynen.
Evet.
şerefinize. Anam kek düştü ne kadar güzelmiş kızım, a kızım ga. Anam, ana bu kafasını yarıyor bu. Ay maşallah ga.
Hmm.
Küçük de almamışlar, küçük de almamışlar.
Çocuklar dediler şahidimizin elini öpmezsek ayıp olur dediler. E dedim ayıp olmasın gidelim o zaman.
Ha, ben de içli köfte yaptım onlara da işte el öpme.
Ay canım benim ya.
İşte görüyor işte şu masa öyle az buz değil.
E canım ben de el öpmeye gelmedim ya. Ben niye içli köfte yiyorum o zaman? El öpmek, el öpmek, el öpmek içli köfteyle kapanıyorsa yani hani.
E sen de işte arsuzluğundan yiyorsun Ecem. Sen arsuzluğundan yiyorsun içli köfteyi.
E yiyeceğim tabii, kaç saatlik yol geldim. Öğlenden beri yol değil.
Aşkım. Ha yalana bak.
İnanmıyor.
Mantar götürüm mü? Çuvalla mantarlar toplamış ya. Hani nerede benim mantarlarım?
Dondurucuya doldurdum. Unuttum Ecim sana getirmeye.
Anam sen onu bir ara götür bari, lazım o.
Ha.
Keşke götürseydi.
Zehirli.
Ha. O zaman yo Ecim biz bir ay oruç tutacağız.
Tamam.
Sen götürme biz
Sen tamam işte ben Reşit'e yedireyim. Sen de
Hacı enişteye yedirey.
he, aynen.
Olur mu Ecim öyle şey ayna ga Allah korusun. Şimdi bir de videoda da söylüyor bunu. Adamın kazayla bir şey olsa bizden bilecekler ga.
Ay Allah. Vallahi öyle.
Maskara gibi rezil etme bize. Ana.
Elinize kolunuza sağlık abi.
Bak Hacı enişte de korkudan balkona kaçtı Allah korusun.
Ben doydum valla.
Aynen.
Aşkım
Afiyet olsun. Beğendiniz mi çocuklar?
Hepsi harikaydı.
Vallahi kusura bakmayın.
Dökme aşkım ya.
Ne kusur aşkım?
Dökmeden ye.
Yani ani haberim olmuştu biliyorsun.
Yarın kalkmam lazım.
Ha, yani ben de ancak canlarım benim.
Daha ne olsun aşkım? Nasıl ani haberin?
Vallahi.
Dünden beri haberin var ya senin.
Olsun o çok ani benim için. Çok ani oldu. Şoka girdim. Kendime gelebildim mi?
Biz sürpriz yapacaktık emme dedim gel.
Ancak zaten şoktan çıkana kadar sabaha kadar şoka girdi.
Ha, aynen öyle.
Sonra dedim hadi kalkay bari dedim. Anam zaten bir de sizi kapıda görünce ayrı bir şoka girdi.
Kalabalık yine. Cümbür cemaat gelmişler dedi.
Aa, hem de nasıl? Az daha enişte de kalp
Ya.
Anne götürme.
krizi hastalığından yeni kalkmıştı. Adam bir daha iyi ki krize girmedi Allah
Götürme.
Ay şiştim vallahi, acıkmıştım.
korusun.
Ellerine sağlık bir tane.
Afiyet olsun aşkım.
Hepsi muhteşemdi gerçekten.
Vallahi iyi ki aç gelmişsiniz yavrum. Çok üzülürdüm yemeseydiniz.
He, vallahi.
Sen de zaten pek de doyurmaz bir karnıya.
Aşkım ben ya bir kere ya iki kere yiyorum günde vallahi.
Ben yerim hala.
Biliyorum aşkım ben de öyleyim de o yüzden.
He.
Anne.
Ben şey
Anneciğim.
Anne.
Fanta mı?
dedim ki bari dedim aç gelsinler demedim de size bir şey.
Niye misin?
O aklımdan da çıktı.
Ben de sana ısrarla bir şey hazırlama dedim.
Ha ben yavrum bu evden aç adam gitmez. Senin evinden de öyle, benim evimden de öyle.
He.
Kendisi de öyledir arkadaşlar vallahi. Kesinlikle kimseyi aç göndermiyor.
Canımsın. Evet.
Yeni yesen bile o yola çıktığın zaman tok gönderiyor.
Aynen. Canımsın. Sen de öylesin vallahi.
Vallahi.
Gerçekten de.
Severek hazırladım yavrum. İşi köfteyi dedim seviyorsunuz.
Ay canımsın.
Bir de dedim evimde hazırlayayım. Az önce dediniz kendisi daha mı bir şey yaptı, bir şeyler dediniz ama.
Ay. <laughs> Yok canım o ironiydi.
Ha.
Hani
Anne bir de sen
Ha.
davayı çaksınlar diye
televizyon bir tane var
Anladım.
germe çağız falan.
anne.
Ha tamam.
Aşkım.
Al kuzum al al.
Tabağını ye tabağını.
Yesene Semoş'um iş köfte.
Yedim aşkım, kaç tane? 3-4 tane yedim vallahi.
Olsun. 3-4 tane de Semih'ime yollayacağım yavrum. Ona kızartın, tamam mı?
Ha, vallahi ben de aynısını diyecektim.
Çünkü yok yavrum. Ta şeydeyken aklımda Semih'im çok sever.
Hı. Hı.
Yesin.
Tamam.
Bir de videosunu atın bana.
Tamam.
Teşekkür videosunu.
Yerken.
Ha, yerken içimin yağları erisin.
Görürsek yok görürsek yutuşunu.
Yerken.
Ha işte. Çünkü Semih'im çok seviyor.
Hmm.
Hep kızartırken aklıma geldi.
Ay canım benim.
Onu Bilal'im kadar seviyorum.
Çok sağ ol. Allah razı olsun. Ben de vallahi Bilal'i çok seviyorum.
Dedim Allah razı olsun yavrum.
Gerçekten.
Oy. Ellerine kollarına sağlık abla.
Teşekkür ederim canım benim.
Onun için bir ona bir de büyük oğluma ayırdım. Bir Semih'ime bir de ona ayırdım.
Tamam.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun yavrum.
Çok güzel.
Vallahi süper her şey. Evet işte biz böyle hafta sonu dedik Semra'da geçirelim dedik arkadaşlar. Buraya geldik.
Evimi şenlendirdiler sağ olsunlar canlarım
Canım benim. Ay
Sen de sağ ol abla.
ciğerlerim.
canımsın. Arkamızdan homur homur eder ayrı konu.
Anam Ecim ne homur homur artık inşallah yataklara düşmem kaç gün. Bu suratsız gelini de götürmüş ya. Aynen zaten yüzü de gülmüyor.
<laughs>
Ben böyle diyorum ama arkadaşlar şaka yapıyorum.
Evet.
Aksine çok güler yüzlü olduğu için suratsız diyorum yani.
Aynen.
Biraz
Çünkü her zaman çok güler yüzlü maşallah.
Aynen. Evet evet aynen.
Evet.
Çünkü hepinizi
Harikalar.
Evet.
seviyorum.
Evet biz de yavrum eviye geleceğiz daha işi köfte yapacağız ya dolabı
Ellerine
Evet.
açmaya.
Benden önce davrandın masa kurmak için.
Evet.
Ya işte ne yapacaksın yavrum, biz eski toprağız.
Olsun aşkım, sen çalışıyorsun. Hiç öyle zan altına sokma.
Yavrum siz çalışıyorsunuz.
Ben beklentimde yok yani o şekilde.
Aynen öyle.
Olsun, evimde de ağırlayacağım zaten.
Daha yeni gelinsiniz yavrum, daha bir kırkız çıksın bakay.
Hiç dert etme. Ben takılmam öyle şey.
Ben de dedim geliniye dedim kurtlama orada burada dedim. Gel dedim burada ye de dedim. Sus dedim.
Ay.
Ha.
Ecim dolma sarmıştım. Ecimden ayrı yiyemedim. İki poşet ona dolma getirdim.
Allah razı olsun Ecimga. Allah razı olsun. Nasıl kıydı bilmiyorum ki ana.
Ha. Aa.
Canım Ecimga. Çok vallahi mutlu oluverdim. Baktım bir poşet sandım. İki poşet. Allah'ım dedim. Yanlışlıkla mı girmiş iki poşeti dedim.
<laughs> Yok. Üç poşetti. Birini ben dün mine pişirdim.
Ay.
İki poşetini sana ayırdım.
Bak işte gözüm kalmıştı. Bak nereden nereye hiç haberim yoktu geleceğinden.
Vallahi.
O zaman hiç konuşmadık.
Evet yani onu sararken hiç demedim.
Ama onu gözüm kaldı.
Ay canım benim.
Ben de dün akşam dedim ki ne yapayım ne yapayım dedim ki yemek yapacağım. Bir dedim içli köfte yapayım. Bunlar seviyorlar.
Ay canım benim.
Bunlar seviyor dedim.
Evet.
Çocuklar seviyor dedim.
Eline koluna sağlık.
Ay.
Bir de çok güzel ve özel yemek gerçekten.
Evet.
Harika bir yemek yani.
Yani.
İçli köfte. Müthiş. Hı, alır.
Ey Cimga bu işi köftenin de illa bir şey olu yani. Yani ne bileyim.
Çok güzel, süper.
Olu olu.
İçi muhteşem olmuş.
Vallahi.
Dışı da güzel vallahi.
Afiyet olsun aşkım.
Allah soğanı öttürüyor düdük gibi.
Anne çaydanlığın.
Beğenmenize sevindim.
Ne o?
Kürdan var mı?
Ha, salatayı da eniştem yapmış herhalde.
Dedim ki cennet çorbası yapayım dedim.
Ha.
Anne.
Ha evet, salatayı enişten yaptı yavrum.
Musti olmuş. Ne kuzum?
Kürdan var mı?
Kürdan annene sor.
Ay.
Semra teyzene sor.
Aa, at bunu aşkım.
Ne diyecektim? Bir şey diyecektim, unuttum ya.
Ne yavrum sen konuş. Hiç konuş yavrum.
Kürdan. Kürdan.
Oy.
Ay anam.
Ya Rabbim şükür elhamdülillah.
Ecem benim başım bir şey oldu. Tansiyonum mu çıktı, indi mi anlayamıyorum ki. Aynen. Şoka mı girdim, ne yaptım ki? Bir şeyler oldu ba.
Balım ben karşındayım ya ondandır.
Ha ondan kesin.
Sevinçten sevinçten.
Sen ne yoksa Allah'ım dedim ki bir sürü dedim yaklaşıyor. Ne oluyor ki dedim binadan dedim ağrı yukarı etti.
Kolun sırıtıyor.
Allah'ım dedim maç mı var bir yerde dedim. Stat'tan mı çıktılar bu kalabalık dedim.
<laughs> Pat pat.
Siz girdiniz sonra dedim Hobbit nerede dedim. Hobbit'i bekleyen ben.
Onu unutmuşlar falan.
Nasıl unutmuşlar anlamadım ki ben bu kadar kalabalığın içinde unuttum tabii.
Çayın var değil mi?
Demledim bile bebeğim.
Ay canımsın. Evet arkadaşlar işte böyle.
Çay.
Öpüyorum hepinizi. Her şey muhteşemdi. Gerçekten inanılmaz süperdi. Eli çok lezzetli Semra'nın da kesinlikle. Çok beğendim valla.
Eli lezzetli diye her hafta çıkıp çıkıp gelmiyor ga.
Öyle mi?
O böyle bu haftalık olur. Öbür hafta olmaz.
Aşkım yok yok. Bir hafta bekletmek. Biz 2 gün sonra yine geliyoruz.
Evet.
Ha.
Ana bir de 2 gün sonra.
Ha.
Bir hafta da değil.
Diyorsun ya bir hafta sonra gelmen. Hani erken gelin diyorsun da.
Yok Ecem yok. Siz ana o öyle şey olur mu? Maskara gibi.
Ha.
Aynen cunga.
<laughs>
Allah bunlar iyice şey olmuşlar.
Öpüyorum sizleri.
Kapat kızım kapat.
Allah'a emanet olun.
Bana bir şeyler oldu. Kapat ben şuraları ayılıp bayılay bari.
Canımsın. <laughs>
Canımsın sen de yavrum.